Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Kartlarımız ne söyleyecek? Herhangi bir konu belirlemedim. Neye duymaya ihtiyacınız varsa kartlarımız bugün onu söylesin bize. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Neye duymaya ihtiyacınız varsa onun için gelsin kartlarımız. Ruh eşi gibi hissettiğiniz, ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz bir figür var burada. Bu kişiyi hayallerinizde görüyorsunuz, rüyalarınızda görüyorsunuz. Onunla ilgili belli başlı kafa karışıklıkları yaşıyorsunuz. Onunla ilgili çok karmaşık düşünceleriniz var. Onunla bir başlangıç yapmak, bir ortaklık yapmak, belki ortak bir eve çıkmak, ortak bir iş yapmak. Bunlar sizin kafanızı karıştıran ve düşündüren şeyler. Ancak her şeyin olumlu olacağı bir tamamlanmanın, o ruh eşi bağlantısının sonuna kadar hissedileceği bir dönem yaklaşıyor gibi görünüyor. Burada tamamen ilişkiyle ilgili verdi kartları. Bu kafa karışıklığının sebebi bu kişi bir anda böyle aslında severken de, hani böyle sevgisiz değil, severken de ilişkiden bir vazgeçmiş, bir uzaklaşma, bir bitirme enerjisine girmiş veya bir soğuma olmuş bu ilişkide. Sizin kafanızı karıştıran belki de bu. Evet, bakar mısınız? Ani, şok edici bir bitiş yaşanmış. Ve bu bitişin geri dönüşü, o tekrar başlangıç, tecrübeden sonra elde edilecek o başlangıcı yapma konusunda kartımız düştü, alalım hemen. Sizi düşüncelere sevk etmiş gibi görünüyor ki yine bir tılsım üçlüsü baş. Devam edelim.
Vermiş olduğunuz mücadeleler, savaşlar, yaşamış olduğunuz çatışmalar, bunların hepsinin bir sonu var. Aranızda yaşanan bütün gerginliklerin, belki ego savaşlarının, belki gerçek anlamda savaşların hepsinin bir sonu var. O mücadelenin bir sonu var. Olumsuz olan hayatınızdaki her şeyin olumluya döndüğünü görebileceksiniz. O tamamlanma enerjisi duygusal bir coşkuya da sebep olacak. Size karşınıza duygularını ifade etmek için mesajla değil, aramayla değil, böyle karşınıza gelmek için hareket eden bir kişi var. Bakın onun gözünde çok değerlisiniz. Onun gözünde çok bambaşka bir yerdesiniz. Çok kıymetlisiniz. Ve siz tahtınızda oturacaksınız. O size gelecek. O size adım atacak. O size doğru hareket edecek. Devam edelim. Şu arkasını dönüp gitme, o soğuma, o bitiş neyle ilgili ona hemen bir bakalım. Kılıç Kraliçesi, Büyücü, Kılıçası, bir değnek beşlisi daha, hem de üst üste geldi. Şu çatışmanın kesinlikle sona ereceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yol alma, kader çarkı. Evet arkadaşlar, yani o aranızda yaşanan zihinsel kaynaklı, mantıksal kaynaklı, kafa karışıklığı veya o uzaklaşma enerjisi, o bitişe sebep olan, aranızdaki ortaklığı veya ilişkiyi bitiren o durum, ani şok edici gelişme, kararlılıkla, aklınızdaki kişinin kararlılığıyla ve yeteneğiyle tekrar tersine dönecek gibi görünüyor. Çünkü mantıksal olarak baktığında da, tutkusal olarak baktığında da sizinle hızlı bir başlangıç, hızlı bir iletişim kurma niyetinde ve isteğinde. Zaten burada çok yoğun ego diyebiliriz buna. Bu kadar zihin varsa zaten ego vardır. Duyguyla hareket eden insan egosunu çok da dinlemez. Burada mantığını kullanmaya çalışan ama egosuna zaman zaman yenik düşen, uzaklaşmasına sebep olan bir durum yaşanmış. Ancak bütün bunların olumluya döneceğini görebiliyoruz. Kupa şövalyesiyle size doğru yol alıp aslında aranızda fiziksel bir mesafe varsa bile bu fiziksel mesafeyi aşıp size gelmek niyetinde ve eğiliminde. Çünkü kadersel planda onun ruh eşisiniz, gözünde en kıymetli dişil enerjisiniz. Sizin yerinizi alabilecek kimse yok çünkü sizinle yaşadıklarını daha önce kimseyle yaşamamış gibi hissediyor.
Sizin ona verdiklerinizi, bakar mısınız peri masalı? Bu tür bir aşkın sadece masallarda olduğunu düşünüyor. Çünkü ona göre siz gerçek olamayacak kadar mükemmelsiniz. Zaten İmparatoriçe kartıyla da tam da bunu anlatmak istiyordum işte. Sizinle yaşadığı şeyi bu zamana kadar kimseyle deneyimlememiş ve deneyimleyebileceğini de düşünmüyorum. Çünkü bu niyette ve istekte değil. Aklında fikrinde siz varsınız. Sizin onu affetmenizi beklemek şöyle dursun, size kötü davrandığı için kendisini bile affetmekte zorlanıyor. Zaten o değnek beşlisi kartıyla o verdiği ego savaşının, o bitişin, o uzaklaşmaya sebep olan durumun güneş kartıyla olumluya dönmesi için zihin çalıştırdığını biliyoruz. Size yaklaşmadan önce halletmesi gereken çok fazla sorun var. Her şeyin daha iyi olacağına inanmak istiyor. Şimdi tılsım kartlarının altına geldi. Tılsım, şurada da tılsım vardı. Bu kişinin halletmesi gereken şeylerin parayla ilgili, tılsımla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yoksa zihinsel olarak zaten başlatma enerjisinde, tutku olarak zaten zirvede, duygu olarak zirvede. Burada halletmesi gereken şeyin, hatta bir kart daha alalım. Büyük bir iyileşme döngüsünün sonunda geçmişiyle barışıyor ve bağlantısındaki dengeyi geri getiriyor dedi. Muhtemelen maddi kayıp yaşadığı, şu para üçlüsüyle yıkılan kule de gelmişti ya, bu maddi kayıp yaşadığı bir durum varsa eğer bu kişinin, onun tamirini şu an yaşıyor. Tamiri olan bir süre geçiriyor ve bu süreyi tamamladığında zaten ilk sizin kapınızı çalacak gibi görünüyor. Maddi imkansızlıklar onu gergin ruh haline, ego savaşları, ego çatışmaları yapacak duruma getirmiş olabilir. Fazla zihin çalıştırmış, kafası karışmış olabilir. Yani severek uzaklaşmış olabilir size karşı. Belki sizi gördüğü o imparatoriçe modeline kendini layık görmemiş olabilir. Çünkü o yaşadığı maddi kayıp bu kişinin egosunun incinmesine de sebep olabilmiş gibi görünüyor. Ama ruh eşi bağlantısı var. Siz onun gözünde çok kıymetlisiniz ve tekrar hızlı bir şekilde iletişim başlatma düşüncesi ve niyeti var arkadaşlar. Evet, demek ki bugün bunları duymamız gerekiyormuş. Açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.